Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla kıymetli Müslümanlar, uzun süre ara vermiştik videolarımıza. Hem sağlık sebeplerinden dolayı hem de atamalardan dolayı. Bu videoda Diamond Tema'nın Asrın Tok ile gerçekleştirdiği şeriat tartışmasını ele alacağım. Öncelikle belirtmek isterim ki bu konu biz Müslüman olanları ya da yani sadece Kur'an'ı referans alan kişileri ilgilendirmez. Konu tamamen ehli sünnet olarak adlandırılan kişileri, yani dini bir grubu ilgilendiriyor. Bazıları bana kızabilir, orada Allah adına konuşuluyor, mesele Hazreti Muhammed diyebilir. Hatta daha ileri gidip Rabbimize ve Muhammed Resul ve Nebi'ye hakaret ettiriyorsun diyebilir. Anlıyorum ama inanın bana, Kur'an ile ilgisi olmayan ehli sünnetin, yani şeytan hadislerinin beni asla ilgilendirmediğini bilmeniz gerek. Yıllardır anlatmaya çalıştığım şey bu. Biz Müslüm olanlar ve Rabbine itaat edenler sadece Kur'an'dan sorumluyuz. Belirsiz kaynağı Rab olmayan kitaplara önem vermeyiz ki bu yüzden ehli Kur'an'ız. Gelelim tartışmaya. Vaktinizi fazla almayacağım. Burada şeriat tartışılıyor. Fakat hangi mezhebin şeriatı belli değil. Türkiye'de Şii, Hanefi, hatta Hanbeli gibi farklı mezhepler var. Ve bunların şeriat görüşleri birbirinden tamamen farklı. Hatta bu mezheplerin siyasi partileri var. Örnek Hüdapar. Klasik domuz bağcılar. Asrın Tok, Asrın Tok denen kişi de tipik bir ehli sünnet, Osmanlıcı görüşe sahip. Duyduğu metinleri kafasında kurup aslında ne istediğini dahi bilmeyen, farkında olmayan biri. Şeriat, bıyıklı ve bıyıksızı bile farklı yargılayabilir. Ne demek bu? Bıyıklıysan molla, bıyıksız isen Halide-i Nakşibendi gibi farklı yorumlanabilirsin. Şeriat ile yönetilen ülkelere bakarsanız halkların çoğu aç ve sefil durumda. Bana bir tane örnek veremezsiniz, burası çok iyi yönetiliyor diye. Emin olun yoktur. Diamond Tema gerçekten sabırlı ve zeki bir genç. Hangi ehli sünnet karşısına çıkarsa çıksın alt eder. Çünkü onun silahı ehli sünnet denen grubun insanlara dayattığı hadisler, din diye anlattığı. Peki hadisler, hadislerde bu kaynaklar var mı? Var. Hazreti Muhammed'in altı yaşında Hazreti Ayşe ile evlenip dokuz yaşında da orasını biliyorsunuz, e, ilişki yaşadı. Bu şekilde sahih bir hadis var. Sonra Halil Konakçı gibi işid kafalı bir münafık çıkıp ister dokuz isterse on dokuz olsun ben destekliyorum diyor. Cemaat içinden de tek bir kişi çıkıp ne diyorsun ulan demiyor. Kafalar yıkanmış. Bu kişilere yarın devlete bir savaş açacaksın dese e, bu ki bu kişiler emin olun hemen e, savaş açarlar. Bakın tekrar ediyorum, Halil Konakçı ister dokuz ister on dokuz olsun benim için fark etmiyor diyor. Kafalar bu şekilde. Şimdi Halil Konakçı devletten maaş alan bir imam.
Dava açıldı mı? Hayır. Yakalama kararı çıkarıldı mı? Hayır. Aynısını söylüyor işte. İster dokuz olsun, ister on dokuz. Fark etmez benim için diyor. dokuz yaşında Halil Konakçı'nın kızı varsa hemen talip olabilirsiniz. Peki sadece Kur'an konuşulsa Diamond temayla, işte orada kaynak sadece Kur'an olduğu için münazara oldukça iyi geçer. Diamond Tema'yı kimler hedef aldı? Ebabil isimli bir Twitter grubu, Gizli Servis isimli bir troll grup hedef gösterdi. Ardından da işid sayfaları hemen paylaşmaya başladı. Öldürün talimatı verildi. Hazreti Muhammed'e hakaret ediyor vesaire gibi tweetler atıldı. Burada önemli olan e, aynı anda tepki göstermeleri. Demek ki birbirleriyle e, bağlantılı bu hesaplar. Zincirlemeyi gördünüz. Kimler hedef almış? İşid, Ebabil, Gizli Servis gibi tarikatçılar. Bunların yan yana olmasının tek sebebi var. Hepsi aynı görüşü savunuyor ve hepsi birbirleriyle bağlantılı. Devlet bu grupları tespit edecek güçte mi? Güçte, ama gaz almak için şu an söylemez. Ebabil grup isimli grup AK Partili Süleyman Soylu'ya yakın. Servis grubu yine AK Partili, AK Parti'ye yakın gibi gözüküyor ama bilmiyorum. İşid bağlantılı hesaplar var. Bunlar da bu gruplarla bağlantılı. Türkiye'ye nereye gidiyor diye kendinize sormanız lazım. Umarım bu toplum Kur'an ahlakıyla tanışır. Aksi halde bir sabah uyandığınızda ülkede tarikatlar başı açık diye bir kadını taşlayabilir, hatta öldürebilir. Pakistan'a bakarsanız yakın zamanda görebilirsiniz. Afganistan'a da bakarsanız görebilirsiniz. Madem konu din, orada yaşamak istiyorsanız oralarda çok rahat bir şekilde yaşayabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi tarikatlar İslam üzerindeki en büyük barikattır.